Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle buluşmaktayım. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı karizmatik oyuncularından Çağlar Ertuğrul'dan ve güzeller güzeli Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin aşk dolu paylaşımlarından, özel fotoğraflarından, karelerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.